Herkese merhabalar, Yardımcı Öğretmen kanalından yepyeni bir hazırlık videosu ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda yedinci sınıflar ikinci dönem ikinci Türkçe yazılı hazırlık videosu çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Videomuz yüz puan üzerinden değerlendirmiş olup bunun P D F'ini aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram Yardımcı Öğretmen sayfasından da takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Yaylalara yolculuk. Aynı köyde yaşayan insanlar yaylaya çıkmak için ortak bir tarih belirler. Bu tarihten önce kimse yaylaya çıkmaz. Böylece yayladaki otlaklardan herkesin eşit faydalanması sağlanmış olur. Yaylalara yapılan bu toplu yolculuklar bir şenlik havasında geçer. Hazırlıklar günler öncesinden başlar. Hayvanlar temizlenir ve süslenir. Yöre halkı geleneksel kıyafetlerini giyer. Belirlenen tarihte sabah erkenden yola çıkılır. Yolculuk boyunca verilen molalarda yaylalarla ilgili türküler ve maniler söylenir. Yaylaya ulaşıldığında yaylaya beraber girilmesi için arkadakiler beklenir, türküler söylenir, halaylar çekilir. Sonra topluca yaylaya girilir. Ancak bu gelenek günümüzde yolculuk ve taşımacılık için motorlu taşıtların kullanılmasından sonra eskisi kadar yaygın değildir. Şimdi diyor ki bize burada yaylalara çıkmak için ortak tarih belirlenmesinin sebebi nedir diyor arkadaşlar. Ortak tarih belirlenmesinin sebebi ise e, ortak yaylalara çıkmak için ortak tarih sebebinin belirlenmesi arkadaşlar. E, yayladaki otlaklardan herkesin eşit faydalanması için yayladaki yayladaki otlaklardan otlaklardan herkesin eşit faydalanması içindir arkadaşlar. Faydalanması içindir. Bu nedenle e, ortak tarihte gidiyorlar arkadaşlar. Yaylaya çıkmadan önce hangi hazırlıklar yapılmaktadır? Çıkmadan önce arkadaşlar hayvanlar temizlenip süsleniyor. Yazıyordu zaten. Metnimizden bağımsız e, hareket etmiyoruz. Hayvanlar temizlenir, süslenir. Ee, sonra başka neler yapılıyordu? Yaylaya çıkacaklar. Ee, yaylaya çıkacaklar. Ne yapıyorlardı arkadaşlar? Ee, geleneksel yöre kıyafetlerini giyerdi, değil mi? Geleneksel yöre Kıyafetlerini giyer. Bu şekilde arkadaşlar, bu geleneğin günümüzde yaygın olmamasının nedeni nedir arkadaşlar? Yani e, artık yolculuklarda yolculuklarda toplu taşıma, yani e, yolculuklarda motorlu taşıtların diyebiliriz arkadaşlar. Evet, motorlu taşıtların olmasıyla motorlu taşıtların olmasıyla yani bunun artmasıyla e, bu gelenek zayıflamıştır. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde olacaktı. Metnimizle ilgili sorularımız gelsin. Diğer sorumuz arkadaşlar. Şimdi burada e, bu e, fiillerin, e, cümlelerdeki fiillerin e, hangileri olduğunu ve bunların basit mi, bileşik mi, türemiş mi olduğuna bakacağız arkadaşlar. Öncelikle burada yollamak, dinlemek, taşımak, çıkmak, yıkamak, bunlar fiillerimiz arkadaşlar cümledeki. Bakalım şimdi ilk olana. Şimdi ilk nedir arkadaşlar? Normalde bu e, sözcüğün kökü yoldur. Yol sözcüğü neye dönüşmüş arkadaşlar? Yollamak. Yani e, isimden fiile dönüşmüş. O zaman buna türemiş diyoruz arkadaşlar. İkincisine bakalım. Dinlemiştim diyor. Burada e, dinlemek basittir. Dinlemiştim. Herhangi bir e, türeme veya birleşiklik yok arkadaşlar. Diğerinde ise taşıyıverin, ivermek, tezlik e, gelmiştir arkadaşlar. Tezlik eki gelmiştir ve bu nedir? Bir birleşik fiildir. Hani ivermek, egelmek, ekalmak, ebilmek, abilmek değil mi? Bunlar birleşik sözcük oluşturuyordu. E, birleşik fiil oluşturuyordu. Çıkmak, çıkabilmek, ebilmek gelmiş. Burada da yeterlik e, birleşik fiili getirilmiş arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bu da birleşik fiil oldu. Yıkadı derkense yıkamak zaten basittir. Herhangi bir e, şey söz konusu değil arkadaşlar orada. Türeme söz konusu değil. Şimdi diğerinde ise arkadaşlar ne var? Beşinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerde kullanılan zarfların altını çizin demiş. Ve e, bu zarfların e, türlerini işaretleyin demiş. Misafirlerimiz arabasını ileri park etti derken ileri var. Peki ileri hangi zarftır arkadaşlar? Nereye?
Derken yani nereye park etti? İleri. O zaman bu nedir? Yer yön zarfıdır değil mi? İleri geri bunlar yer yön bildirdiği için yer yön zarfıdır diyebiliriz. Ee, Musa gülerek yanımıza geldi. Nasıl yanımıza geldi? Gülerek yanımıza geldi. Bu nedir o zaman? Nasıl sorusuna cevap verdiği için bir durum zarfıdır arkadaşlar. Niçin beni aradıklarını söylemedin dediği için zaten burada her şey ortada. Niçin? Bu da nedir? Bir e, soru e, zarfıdır arkadaşlar. Diğerine bakalım hemen. Burada şöyle yapalım. E, bu sabah onu ben okula bırakacağım derken bu sabah değil mi arkadaşlar? Bu sabah onu ben okula bırakacağım. E, ne zaman ben bırakacağım? Bu sabah. O zaman bu da nedir? Zaman zarfı olur arkadaşlar. Yarınki e, Türkçe sınavına bayağı çalıştım derken bayağıdır arkadaşlar. Bayağı çalıştım. Ne kadar çalıştım? Bayağı ne kadar sorusuna cevap verdiği için bunun içine ne diyorum? Miktar bildirmiştir. Miktar zarfıdır diyorum canlar. Gelsin yeni sorumuz. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zarf kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Yıllar önce Almanya'ya birkaç köylümüz gitmişti. Ne zaman? Yıllar önce. Burada ne var arkadaşlar? Zaman zarfı. Önceden oruç tutmanın zor olduğunu düşünürdüm. Ne zaman zor olduğunu düşünürdüm oruç tutmanın? Önceden. Burada da bir zaman zarfı var. Amcamların evi buradan farklı görünüyor. Nasıl görünüyor? Farklı görünüyor. Bu da nedir arkadaşlar? Durum var arkadaşlar. Durum zarfı var. Hiçbir zaman bu oyunu öğrenemeyeceğim. Ne zaman öğrenemeyeceğim? Hiçbir zaman. Burada da yine bir zaman var ama burada arkadaşlar farklı görünüyor derken bir durum zarfı söz konusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir yargı vardır? Bakalım. Yani öznel anlam, nesnel anlam. Ee, sabah okul servisine yetişemedim. Sabah bizi okula amcam götürecekmiş. Filmin müzikleri çok etkileyiciydi. Şehrin kalesinde restorasyon varmış derken burada da arkadaşlar filmin müzikleri çok etkileyiciydi derken kişi kendine göre kendi düşüncesini buraya koymuş. Belki başka birisi dinlese etkileyici değildir diyecekti arkadaşlar. Bu sebeple de cevabımız burası oldu. Şimdi bakalım diğerine. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Aralığın ilk pazartesi günü fuar başlıyor. Çoruh Nehri üzerine bir baraj yok. Burada yok arkadaşlar. İpek Hanım iş yerini taşıyacakmış. Burada da yok. Şermin ablaya çay içmeye gideceğiz derken burada abla bir yakınlık bildirdiği için herhangi bir şekilde e, büyük yazılmaz arkadaşlar. Ama aralığın ilk pazartesi büyük yazılmaz yazılmamış zaten, doğru. Pazartesi derken herhangi bir belli bir tarih olmadığı için, yani işte önüne bir sayı gelmediği için yedi Mart pazartesi, işte yedi Aralık pazartesi gibi bir ifade olmadığı için küçük harfle yazılmalıydı arkadaşlar. Geldik diğerine.
Yine burada güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Bu sorumuzda da aşağıdakilerden hangisinde ek fiili bulunanlar, ha, aşağıda ek fiili bulunanlara tik atın, bulunmayanlara çarpı atın demiş arkadaşlar. Bakalım, ek fiil biliyorsunuz ki isme gelerek onu yüklem yapar veya fiile gelerek bileşik zamanlı yapar. Görevi bu şekildeydi ve idi, imiş, iseydi arkadaşlar. Bakalım veya dırdır. Beklediğim kargo dün akşam geldi. Burada arkadaşlar geldi sözcüğüne bakalım. Gelmek fiil geldi. Burada herhangi bir şekilde e, fiile gelmiş ve idi yani d, di fiile gelmiş ve ne olmuş arkadaşlar? Fiili herhangi bir şekilde bileşik zamanlı yapmamış. O zaman buraya çarpı atıyoruz. Burada yok arkadaşlar. Dedem her gün buraya gelirmiş derken arkadaşlar burada e, gelir normalde gelmek fiili gelir geniş zaman ekini almış. Bir de ne yapmış? Miş almış. Buradaki miş bizim ek fiilimiz arkadaşlar. Bunu ne yapmış? Bileşik zamanlı yapmış. O zaman burada var. Yine okuldan sonra teyzesine gidecekmiş derken gitmek bunun kökü, ecek gelecek zaman ekini almış. İmiş gidecek imiş mış miş. Buraya da yine gelerek buradaki fiili bileşik zamanlı yapmış arkadaşlar. Diğerine bakalım. Ülkemiz çok hızlı bir şekilde gelişiyor derken burada ne var arkadaşlar? Gelişmek, gelişiyor. Yani burada herhangi bir şekilde yine bileşik zamanlılık yok arkadaşlar. Burada da herhangi bir şekilde yok. Şimdi buradaysa eskiden burası gür bir ormanmış. Hep burada bileşik zamanlı yapmadan bahsettik ama orman imiş arkadaşlar bu. Ne yapmış burada? İsme gelmiş ve ismi cümlenin yüklemi haline getirmiş. Bu sebeple burada da vardır arkadaşlar. Evet, aşağıdaki cümlelerden anlatım bozukluğu bulunmak, bulunmaktadır. Cümlelerin anlatım bozukluğu giderilmiş halini karşılarına yazınız demiş. Bırak salata yapmayı, yemek bile yapamaz. Arkadaşlar burada önce daha zor olan söylenir, sonra kolay olan söylenir. Yani bu aslında şöyle olmalıydı. Bırak yemek yapmayı, salata bile yapamaz. Bu şekilde olmalıydı. Yaşlı askere yıpranmış bir mektup yazdı derken burada yaşlı birisi asker bir tanıdığına mektup mu yazmış, yoksa yaşlı bir asker var ona mektup mu yazılmış? Bunu bilmediğimiz için anlam karışıklığı neden olduğu için bu araya bir virgül koyuyoruz arkadaşlar.
Mutlaka bu masal kitabını o yazmış olmalı. Burada mutlaka ifadesi ve olmalı ifadesi birbiriyle ters düşüyor arkadaşlar. Burada bir uyumsuzluk söz konusu. Bunu ne yapıyoruz? Burada mutlaka ifadesini kaldırıyoruz. Bu masal kitabını o yazmış olmalı şeklinde düzeltiyoruz. Bilgisayar fiyatları epey pahalanmış derken burada arkadaşlar e, fiyatın artmasından bahsediyor. Burada e, artmış diyebiliriz. Fiyatlar pahalanmaz arkadaşlar. Artar veya azalır. O zaman diyoruz ki bilgisayar fiyatları epey, yani o pahalanmaya artmak diyoruz. Epey artmış diyebiliriz. Dikkatsizliğim sayesinde kaza yaptım. Burada sayesinde iyi bir şey için söylenir arkadaşlar. Ama burada dikkatsizliğim sebebiyle, işte dikkatsizliğim yüzünden, dikkatsizliğimden dolayı, dikkatsizliğim yüzünden veya dikkatsizliğimden dolayı kaza yaptım şeklinde düzeltebiliriz canlar. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam kayması olmamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yarın akşam fuar için yola çıkacağız olmalıydı burası. Gelecek zaman şimdiki zamana kaymış arkadaşlar. Her sabah düzenli olarak koşar olmalıydı. Koşuyor olmuş, kaymış arkadaşlar. Şimdi odasında sakince ders çalışıyor. Şu an çalıştığı için burada yok arkadaşlar. Keloğlan annesinin sözünü dinlediği olmalıydı veya dinlemiş olmalıydı. Burada da yine e, var arkadaşlar. Dinler derken geniş zamana kaymış. Şimdi odasında sakince ders çalışıyor. Şu an yaptığı için burada herhangi bir anlam kayması yok zaten. Şimdiki zamanda yapıyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi basit zamanlı fiildir diyor arkadaşlar. Basit zamanlı bir fiil olduğunu söylemiş bize. Şimdi burada altlarını çizelim. Geçiriyormuş, yazıyorum, çalışıyormuş, oynuyordu. Bakalım. Ee, geçmek burada e, geçiriyor, geçirmek, zaman geçirmek e, burada arkadaşlar E, fiilimiz yor şimdiki zaman eki, muş da yine e, burada bir bileşik zamanlı olmuş arkadaşlar ek fiil ekiyle. <clears throat> O zaman burada e, bileşik zamanlı yazıyorum, yazmak, yazıyor. Sadece şimdiki zaman, bu basit arkadaşlar. Çalışıyor derken yor ve muş var arkadaşlar. Ee, bu yine bileşik zamanlı oldu. Oynuyordu derken yor ve d, d, du var. Geçmiş zaman. Ne oldu arkadaşlar burada? Burada da var ama burada yazıyorum derken sadece şimdiki zaman eki gelmiş. Bu da basit zamanlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlatım bozukluğu vardır demiş. Farklı olanı bakacağız. Eminim kurstan sonra eve dönmüş olmalı. Eminim ve olmalı. Burada bir uyumsuzluk var. Burada olsaydı belki bize kesinlikle, belki ve kesinlikle yine biri kesinlik bildiriyor, biri olasılık, bir uyumsuzluk var. Sağlıklı sıhhatli derken arkadaşlar sağlıklı ve sıhhatli eş anlamlı. Burada e, gereksiz sözcük kullanımı, yani eş anlamlı sözcükler bir arada kullanılmış. Bu maçı mutlaka kazanmış olmalı. Mutlaka ve olmalı yine birbiriyle ters düşüyor. Bu üçünde aynı ama C şıkkında sağlıklı sıhhatli derken gereksiz sözcük kullanımı var arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Umarız sınavda güzel notlar alırsınız. Kendinize iyi bakın.